Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, beni sorsanız arkadaşlar ben de iyi olmaya çalışıyorum. Ee, biliyorsunuz bütün Türkiye dondu. Herkesin çiçekleri <laughs> dondu. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani elden hiçbir şey gelmiyor biliyorsunuz. Ama ne yapalım? Ee, sağlık olsun, hepsi yerine gelir diye düşünüyorum. Ee, ve bugün de e, bir video çekeyim istedim. Çiçeklerimi e, tanıtayım. Hayat devam ediyor. Biliyorsunuz her şey gibi, herkes gibi hayat devam ediyor arkadaşlar. Evet, şimdi e, bir de şunu söyleyeyim. E, çiçekleri donan tüm arkadaşlarım e, gerçekten çok üzücü bir durum ama e, yapacak hiçbir şey yok. Hepimize de geçmiş olsun diliyorum. Her şey yerine gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şunu da yaprağını fıs fıs yaptım biraz. Böyle nem alsın yapraklarından diye arkadaşlar. Ee, şöyle e, episkiyalarımı görmek isteyenler vardı. Şöyle göstereyim arkadaşlar yakından. Episkiyaları, özel tür episkiyalar arkadaşlar. Şöyle pembe geçişleri olan bir tür. Çok güzel ışıl ışıl parlayan bir tür. Red Purple Win diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle e, ufak yavruları da var. Şuradan da gelmiş bir ufak yavrusu. Bakın şöyle çiçeği de geliyor olabilir. Şuradan sanki bir çiçek gördüm. Şöyle ayrım yapalım. Çiçek de olabilir. Ben şöyle bir çıplak gözle kontrol edeyim. Evet, çiçek geliyor arkadaşlar. Şuradan bir çiçeğimiz geliyor. Şöyle göstereceğim. Şimdi görmüş olmanız gerekiyor. Arada çiçeğimiz geliyor. Ben de açarsa arkadaşlar ee, şöyle görürüz. Şöyle iki yüz yirmi beş T L demiştim. Bu büyüklere bayağı da büyük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunları hani özellikle tek tek çekmemiştim. Ama yeni gelecek olanlar da var arkadaşlar. Onları da bekleyenleriniz var biliyorum. Şu da iki yüz yirmi beş T L arkadaşlar. Şöyle burada da daha da güzelleştiler. Hafif bir su vermem lazım. Kurumuş arkadaşlar. Şöyle perlitli bir karışım, kökleri de gözüküyor. Bakın buradan kılcal kökleri var. Çok güzel bir rengi var arkadaşlar. Yani ben bunları e, sayfalarda görüyordum ama hiç edinmemiştim. İlk defa hani e, aldım. Satış için aldım ama kendimi ayırmayacak mıyım? Ayıracağım tabii, bakabildiğim <laughs> yere kadar. İsteyen olmazsa sukulentlerde de hep öyle oluyordu. Hep e, isteniyordu arkadaşlar.
Şöyle bakın, hafif yaprak kurutmuş ama sulamam lazım. Susuz kalmışlar. Birkaç gündür tabii ki moralim bozuk olunca haliyle hani bakasım da <laughs> gelmedi açıkçası. Şöyle göstereceğim. Pembe, şöyle pembe çizgileri olan bir tür arkadaşlar. Şöyle arkadan da gözüküyor. Büyük bir ihtimal e, rengi, çiçeğinin rengi de pembe olacak diye düşünüyorum. Tam emin değilim arkadaşlar. Emin olmayarak tahmini bir e, renk söyledim, bilmiyorum. Şöyle göstereceğim. Bu da iki yüz yirmi beş e, T L. Hani e, şununla şu aynı boyda. E, şu bir tık daha büyük. Şöyle. Bu da iki yüz yirmi beş arkadaşlar. Hafif bakın şurada lekeleri oluşmuş bunun da. Olmazsa bunu kendime ayırabilirim. Alan olmazsa. Bu da çok güzelmiş. Şöyle göstereceğim. Bakın ne kadar güzel ışıl ışıl ya. Ne kadar güzel yaprakları var. Anlatamam. Çok güzeller. Çok. Şuna bakar mısınız? Yani tam bir forma girdiğinde böyle ışıl ışıl çok güzel oluyor. Şu da pembe olan arkadaşlar. Bunun rengi daha farklı. Şöyle. Bunlar iki yüz T L. Çok susamış yavrularım. Su vermem lazım. Şöyle göstereyim. Şuradan bir yavrusu var. Şuradan bir yavrusu var. Burada çiçekler. Aa, bunun da çiçeği geliyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Şurada bakın. Bunun da çiçeği geliyor. Ah kuzum benim. Sen nasıl tatlı bir şeysin. Şunun renginin güzelliğine bakın. Şöyle. Bu da londonmuş. Arkadaşlar çok kurumuş. Çok hafif. İnanın mayışmış. Çok mayışmış. Aslında bir fıs fıs yapalım biraz daha. Şöyle bilmiyorum, yapraklarını sıktım ama doğru bir şey mi yaptım bilmiyorum. Umarım <laughs> sorun olmaz. <laughs> Yanlış bir şey yapmamışımdır. Şöyle ters elle yapıyorum bir saniye. Sıkamadım. Umarım sorun olmaz diye düşünüyorum. Şöyle biraz fıs fıslayalım arkadaşlar, canlansınlar. Yanlış yapıyorsam da söyleyin arkadaşlar. Ben burada hiç bakmadım. Umarım doğru bir şey yapıyorumdur. Bunları da fısfıslayalım. Aglonemalar satışta dedim arkadaşlar. Bakın bu bayağı büyük gövdeli. E, bu türler hani her zaman gelmeyen türler, olmayan varsa alsın şöyle. üç tane gövdesi var arkadaşlar bunun. dört yüz T L dedim.
Şöyle neredeyse e, şu sadece şu e, dalı e, mesela üç yüz elli dört yüz T L arkadaşlar. E, şurada da var, bakın göstereyim. Hafif alt yaprağını sarartmış ama e, çok su vermişler arkadaşlar bunu, ondan dolayı, ama toparlayacaktır. Toparlamazsa o yapraklar kesilir, yeni yapı sürgünlerle devam eder. Bu üç yüz elli T L silver. Silver arkadaşlar bu. Şöyle çok güzel yaprak yapısı var. Ee, biliyorsunuz aglonemaların özellikleri nedir arkadaşlar, biliyor musunuz? Bu yaprakların desenli olmasından kaynaklı. Bütün aglonemalar yapraklarında desen barındırır arkadaşlar. Bütün aglonemaların böyle yaprakları desenlidir. Her birinin deseni farklıdır. Sanki böyle tablo gibi işlenmiş bir halı e, gibi arkadaşlar. Halı edasında her birinin yaprak deseni farklıdır. Mesela burada var. Şu. Şu küçükleri var aslında. Şunu göstereyim. Mesela bu var. Bu da bakın yaprak desenleri var. Bunun ortadan beyaz yaprak deseni var. Ve şunlar çok uygun arkadaşlar. Olmayan varsa kaçırmayın. Ee, ev e, salon bitkisi e, olarak çok şahane. yüz otuz T L dedim arkadaşlar. Şu bayağı da büyük yaprakları var. İki dallı şuradan da çıkaracaktır. Şöyle pataya dediğimiz tür iki, iki adet var arkadaşlar bundan. Bir de şöyle. Bu da yüz otuz T L arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Çok güzel. Ee, şu küçükler iyi geldi ama şu büyük hafif zede almış. Ee, bunun toparlanmasını bekleyebilirim. Ee, toparlanması benim olur tabii ki. Benim de şöyle güzel bir bitkim olmuş olur. Çünkü çok sevdim bunları da biliyorsunuz. Şöyle bir tane de kendime ayırmıştım şurada. Böyle beyazına çok güzel rengi var. Bu da benim arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Bunlar e, kargoda gelirken biraz hasar almış. E, tabii ki e, böyle satışa çıkarmam doğru değil ama e, isteyenler varsa tabii e, verebilirim de. Sorun yok. Ben e, kenara alırım arkadaşlar. Benim de bir patayam olmuş olur. Dediğim gibi şu dört yüz T L, üç tane gövdesi var. iki yüz T L'den iki, dört, altı yüz yapar neredeyse ama dört yüz T L üç tane bitki. Dediğim gibi e, şu gövde kısmına kadar gömüldüğünde buradan arkadaşlar kök vermeye başlayacaktır bunlar. E, ve ayırdığınız anda üç tane ayrı ayrı bitkiniz olacaktır. dört yüz T L'ye de çok uygun ve çok güzel. Biliyorsunuz aglonema türleri özel e, salon bitkileri koleksiyonluk türlerdir. Kaçırmanızı istemiyorum. Burada kalmıştık. Devam ediyoruz. Şu da iki yüz T L arkadaşlar. Çok susuz kalmış. Tabii birkaç gün bakamadım ben e, bunlara. Salon bitkilerinin e, suyunu geçirmemek lazım. O da Aloha Monta Loa. Şu Şu sıktığım Aloha Monta Moa'ymış arkadaşlar. Biraz daha fısfıslayalım da şey olsun. Şunların da ortasına fısfıslayacağım. Şöyle arkadaşlar. Pink Prensesler de e, salon bitkiler arasında koleksiyonluk bir türdür. Bunu da göstereceğim. Şurada alacaları var. Şöyle iki yüz T L demiştim buna. İsteyen varsa gönderebilirim. Şöyle arkadaşlar, bu da çift gövdeli bakın. İki tane gövdesi var. Bir şurada bir şurada. İki tane yavrulu. İsteyenler e, alabilir. Bunlar da susamışlar haliyle. Şöyle arkadaşlar, şunun yaprağı dediğim gibi hasar almış. Onu kesmeniz gerekiyor. E, gerekirse biraz daha kötü olursa kendim keseceğim. Bunu da iki yüz yirmi beş demiştim. Şöyle bayağı bir büyük. Bunda dibinde bir tane daha mı e, yavrusu var bilmiyorum. Ayrı bir kökten geliyor zannedersem. Evet. Ayrı bir kök daha var arkadaşlar. iki yüz yirmi beş bayağı bir büyük arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Pink Prensesler de koleksiyonluk türler arasında. Dediğim gibi. Evet, şimdi ne dedik arkadaşlar? Şöyle e, şu büyüğü kendime ayırabilirim. Şunun hafif lekeleri var. Belki e, istemeyeniniz olabilir. Ya biz istiyoruz Elvan Hanım. Onu derseniz tabii ki gönderirim. Şöyle yavrunun içinde yavrular da çıkartmış bir tür iki yüz yirmi beş. Şöyle büyük olanlar iki yüz yirmi beş T L dedik arkadaşlar. Şuna iki yüz de demiştim. Geçen de hatırlıyorum. Bu da büyük iki yüz yirmi beşlik demiştim ama iki yüz olur demiştim. Ee, şimdi e, değiştirmem e, olmaz. iki yüz dedim. Bunlar iki yüz dedim arkadaşlar. Şu, şu ikisine iki yüz dedim. Şu onlardan bir tık küçük dedim. Şu bir tık küçük dedim. Buna da yüz yetmiş beş olsun arkadaşlar. London bu da. Pembe. Arkadaşlar şöyle iki tane böyle pembeli var. Şu Loa. Nasıl bir şey bilmiyorum. Loa. Şunlar pembeli. Bakın şu gösteriyorum. Ekran fotoğrafı alabilirsiniz isteyenler. iki yüz T L. Şu iki yüz T L. Şu yüz yetmiş beş T L. Şu iki yüz T L. Şunlar da iki yüz yirmi beş T L dedim arkadaşlar. Çiçekleri geliyor. Bilginiz olsun. Burada da dediğim gibi bir aglonemam daha var. Şöyle büyük. Bakın bu üç yüz elli T L. Bu da dört yüz T L arkadaşlar. Farka bakar mısınız? Orada üç gövde var. Burada tek gövde var. Ona göre hesabını yaparsınız. Şöyle e, Paladendrom dediğimiz tür var. Yaprakları tam bir bakır rengi, kızılımsı renk alan e, güzel bir tür. Bunun da fiyatı şöyle iki yüz yetmiş beş T L demişim. Üstüne yazmışım arkadaşlar.
Şöyle iki yüz T L demişim arkadaşlar bunu da. Bu da çok canlı ve diri duruyor. Yaprakları geliyor, renkleri geliyor. İsteyenlere gönderebilirim. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane opalina soranlarımız vardı. Uzun yapraklı opalina. E, Pink Donna da olabilir diyorduk ama arkadaşlar opalina'nın da iki türü oluyor. Bir uzun yapraklı, yapraklısı, bir kısa yapraklısı. E, onun için hani e, bilmiyorum. Tam emin değilim Pink Donna olup olmadığından. Şöyle dua çiçeklerim var arkadaşlar. Pembe çizgili. Çok güzel dua çiçeklerim bunlar. Koleksiyonluk özel tür dua çiçekleri. Bakın. Şöyle bayağı bir yaprağı var. Bu da iki köklü zannedersem. Bakayım. İki köklü mü? Şöyle çıkarıyor zaten bunlar diplerinden. Çok güzel dayanıklı türler arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Elde üç adet kalmış. E, bir kişi daha istemişti. Onu hatırlayamadım. Bana yazarsa sevinirim tekrar. İsim yazayım arkadaşlar. Birini kargoladım, çıkardım. Şöyle şu türden kocaman bir tür arkadaşlar. Ay, şöyle yeni yapraklar çıkarttı bunlarda. Şöyle iki yüz T L. Şunlar ay, biraz daha yeşillenecektir. Onlar yeni çıkarttığı için öyle. Biraz boynunu eğmiş. Çok güzel kocaman kocaman yaprakları var. Bakın elimden büyük. Şöyle göstereyim. Çok güzel yaprak yapısı var. Biri satıldı. Ee, arkadaşlar şimdi e, şunu da göstereyim de kargolar hakkında da bahsedeceğim. Şu da üç yüz T L arkadaşlar şöyle. Bunu da söyleyeyim. Ee, kargolarınızı çarşı, e, salı çarşambadan itibaren paketlemeye başlayacağım. Kargoları olan arkadaşlar e, eklemeyi yapmak isteyenler yapabilirler. Ekleme e, yapıyorlar zaten arkadaşlar. Ben yavaş yavaş onların eklemelerini hazırlamaya çalışıyorum. E, başka eklemek istediğin, istedikleriniz varsa sepeti olan arkadaşlarım ekletebilir. E, çünkü yavaş yavaş çıkartacağım. E, şu şunu bazen diyorum türleri de görmüyorsunuz arkadaşlar. O kadar güzel bir tür ki bu. Şöyle ıslatacağım biraz da daha net ortaya çıksın. Şimdi bakımsız kaldı arkadaşlar. Susuz kaldı dışarıda, havalar soğuk olduğu için. Ee, şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Bu bir şeffaf havartiye ve yetmiş beş T L'ydi. Bunu kaçırdınız. Vallahi kaçırdınız. Bunu kim aldı? Ee, Salih Hanım mı aldı bunu?
Evet, Salih Hanım aldı galiba bunu. Şöyle Salih Hanım aldı. Böyle çok güzel. Bakın kaçırmadı. Şey dibi de full bebekli. Üretim yapmak isteyenler için de e, çok harika bakın. Şeffaf özel tür hovartiyalardan. Dediğim gibi e, arkadaşlar ekleme yapmak isteyenler yapabilir. E, gübrelerimden şöyle ayırdım herkese. Dün fark ettim ki şurada Remziye Hanım dört paket demişti. iki paket koymuşum şuraya unutmadan. Onları da koymak istiyorum. Masamın üstü o kadar çok dolu ki anlatamam. Şöyle sınırlı sayıda şey kaldı, gübrem kaldı. Hani yeni kargo çıkartacaklarım için e, ekleme yapmak isteyenler alabilir. elli T L organik. Şöyle Leonardit gübre. Arkadaşlar bu her zaman her yerde bulunmayan bir gübre. Ee, özellikle granüllü olan, bilginiz olsun. Eklemek isteyenler ekleyebilir. Şöyle hoyalarım vardı. Şu da benim devrilmiş kızım, kızcağızım, yavrum, ceylanım. İçeride olduğu için bitkilerinizin renk açılması olduğunu fark edin arkadaşlar lütfen. E, ve ona göre e, şey yapın. Çünkü e, biliyorsunuz içeride tutuyorum, dışarıdakiler dondu. Şöyle arkadaşlar hoyam var. Alacalı verigatalı bir hoya, çok güzel pembe çiçekleri olan, evinizin e, parfüm gibi kokmasını sağlayan bir türdür. E, hoya meraklısı olanlar da vardır. Şöyle iki yüz T L arkadaşlar. Şöyle uzun bir dalı var. Bayağı bir uzun dalı var. Şöyle göstereceğim. Şöyle iki yüz T L iki adet elimde mevcuttur arkadaşlar. Şu kızlarımdan var. yüz T L dekoratif yapraklı bitkiler. Bakın orta göbekten artık güzelleşmeye başlamış. Yeni yeni yapraklar çıkarmaya başladı arkadaşlar. Hatta bakın şu alttan da <laughs> yaprakları büyütmeye bile geçmiş. Yeni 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 böyle yaprak çıkartmış. Yeni görüyorum arkadaşlar ben onu. E, büyümeye geçmişler maşallah. E, şöyle göstereceğim. Şurada bir yaprağımız kurumuş. yüz T L'ye bunları da kaçırmayın derim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şuralardan yeni yeni yaprakları geliyor. Büyümeye geçmiş. Orta yaprakları da güzel güzel oluyor. yüz T L bu dekoratif yapraklılarda. Şöyle koyayım. Bakın çok harika ya. Böyle yeşil, sarı, kırmızı her renk. Ne kadar güzel. Muhteşem. Ah, evet, dediğim gibi buradaki türlerimiz böyle arkadaşlar. Bu da ortadan şuradan bir tane çiçek çıkartacak. Vallahi çok sevdim ben bu türü. Bakın iyice rengi şey oldu. Çok güzel oldu.
Maşallah, barekallah, çok güzel oldu. Evet, kargolarını göndereceğim arkadaşların. Burada da özel türlerim var. Kendime de bunlardan ekeceğim arkadaşlar. Birer tane şu löyleri artık satmıyorum. Birkaç kişiye söz vermiştim. Onları ayıracağım. Kendime ekeceğim. Çünkü löyüm de donmuş. Şöyle bakın, bebekleri de vardı. Bu çok özel bir tür arkadaşlar. Çok da rengi olan şahane bir şey. E, şu an böyle olduğuna bakmayın. Çünkü bunlar hmm, seralardan geliyor. E, yani biraz bakımsız. E, güneş az görüyor mesela. Soğuk az yiyor. Hani bir anda büyümeye geçtikleri için de form almıyorlar. Ondan dolayı öyleler. Ama çok güzel renkleri olan muhteşem türler arkadaşlar. Kaçırmayın. Şunlardan da kendime seçip e, dikeceğim. Hele şu da çok güzel bir tür. Şu. Çok güzel. Biraz mayışmış ama olsun. Şu da çok güzel. Kendime ayırıp dikeceğim. Çok güzel renkleniyor. Şu zaten benim. Arkadaşlar bunun yaprakları elli T L'den satıştaydı. Şunu da kendime ekeceğim. Büyük bir ihtimal bunu da çok severek almıştım. Öyle arkadaşlar, şunları yetmiş beş dedim. yüz T L'lik bitkiler, isteyen varsa yetmiş beş T L'den alabilirler. E, biliyorsunuz e, <laughs> çoğumuz türlerimizi kaybettik. Eksik olanlar, donmuş olanlar varsa yeniden edinebilirler. Fiyatlarım aynı şekilde devam ediyor. Bir artış yok. Şunu verdim arkadaşlar. Bu da bayağı şöyle büyüktü. Salih Hanım istemişti bunu bayağı. Dallı budaklı iki yüz T L. Büyümeye geçtiler arkadaşlar. Çok güzel. Beni e, burayı beğendiler. Bir de sulamasına dikkat edersem çok güzel olacak. Emin olun. Şu kızlarım muhteşem. Şu açmaya başlamış. Şu da açmaya başlamış. Şunun yapraklarını temizleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz e, dikenler tacı yer değişikliğinden hoşlanmaz. Değiştiği anda böyle yapraklarını dökebilir ama çabuk toparlanıyor. Şöyle çabuk toparlanan bir tür. Bunlar benim arkadaşlar. Benim bitkilerim. Dikenler tacını çok seviyorum. Buradan da bakın çiçek geliyormuş. Koparıyordum. Çiçek geliyormuş şöyle. Benim gübreden de ekledim arkadaşlar. Bakalım gelişimleri nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Ee, harika olacağına eminim. Eminim arkadaşlar, harika olacak bunlar. Şöyle temizledim. Şunlara bakar mısınız? Şunu açınca çok güzel olacak. Yağlı kırmızı. Temizleyelim. Evet, kendi toprağımdan diktim. Şöyle açınca görsel e, şölen yaşayacağız. Bakın çok güzeller. Çok güzeller. Bakın. Şunu da geçmiş alalım. Bakın kaç yerinden e, çiçek çıkartacak arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Şuradan bakın. Şuradan. Şuradan. Şuradan çiçek çıkartacak. Çok güzeller. Evet arkadaşlar, e, bugün kısa bir video olsun. Dediğim gibi sepeti olan arkadaşlarım Ekleme yap-, yaptırmak istiyorlarsa ekleme yapabiliriz. Eklemelerini tamamladıktan sonra ödeme yapanların kargolarını hazırlamaya başlayacağım. Çünkü bayağı bir kargo birikti. E, o kargoları da hazırladıktan sonra yeniden e, yeni türlerle devam edeceğiz inşallah arkadaşlar. Bilmiyorum canlı yayın yapar mıyım? E, canlı yayınsız da güzel gidişat e, çok güzel gidiyor biliyorsunuz. Ama elimde e, bayağı türler var. Belki dışarıya çıkarmadan onları bir tür e, canlı yayında e, satabilirim. Öyle e, diye bir karar aldım ama e, tabii bu kararım ne kadar e, rayında işler onu bilemeyeceğim. Onun için e, bakacağım duruma göre. Şu da çiçek açacak. Şu da çiçek açacak arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Bu da bardak menekşemiz. Şöyle bir adet ayırmıştım kendime. Öyle arkadaşlar. Şimdilik e, böyle olsun. E, hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınız, destekleriniz e, için çok çok teşekkür ederim. Hepinize e, beni ayrı ayrı mutlu ediyorsunuz. E, çok güzel teklifler aldım gerçekten. E, bu teklifler e, beni daha çok onure ve gurur etti. Ne kadar güzel dostluklar edindiğimi bir kez daha anlamış oldum. E, hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şöyle Filiz ablamınkinlerde alt yaprakları kurumuş, kurumuş ablacığım. Şunlar belki alabilirim. Belki de almadan kargo yaparım. Şöyle zarar vermesin bitkiye. Bakın çok uzun boylu bitkiler böyle e, beklediği anda şey olabiliyor arkadaşlar. E, şöyle gövde eğilmesi yapabiliyor. Ama bunu diktikten sonra daha da güzelleşecek, emin olun. E, susuz kaldıkları için alt yapraklar bir tık kurumuş. Ama çok güzeller. Bunlar e, Pikrus yüz T L'ydi kocaman. Şu Variegata Türk iki yüz T L'ydi. Biliyorsunuz. Olanlar kaçırmayın. Bu da açılmaya geçmiş. Bakın kendi kendine büyüyor burada. Bunlar da kuzularım. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. WhatsApp numaramı bırakıyorum. Sipariş vermek isteyenler için Instagram hesabımı bırakıyorum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.